Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya Türkiye'ye mecbur kaldı. Tek yol Türkiye'den geçiyor. Ambargo sonrası Rusya'nın paralel ithalatının önünün açılması Türkiye'yi bu ülkenin transit hubu yaptı. Avrupa Birliği ve Uzak Doğu başta olmak üzere dünyanın birçok yerinden Rusya'ya gidecek mallar önce Türkiye'ye getiriliyor, konteyner değiştirilip Rusya'ya gönderiliyor. Lojistikçiler Türkiye'deki antrepolar Rus transit mallarıyla doldu taştı ifadelerini kullanıyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle yaşanan savaş nedeniyle Amerika ve Avrupa Birliği'nin ambargolarıyla karşı karşıya kalan Rusya'da hükümetin Mart ayı itibariyle paralel ithalata izin vermesi Türkiye'yi bu ülkeye yönelik transit hub'a dönüştürdü. Dünyanın farklı ülkelerinden gelen yükler ambargo taramasının ardından Türkiye'nin çeşitli limanlarına boşaltılıyor ve mallar millileştirme reeksport işlemiyle Rusya'ya gidecek gemilere aktarılıyor. Gümrüklü bölgelerde karayolu taşımaları için de benzer bir yöntem kullanılıyor. Konuyla ilgili bilgi veren lojistik kaynakları bazı Rus şirketlerin söz konusu paralel ithalatı gerçekleştirebilmek için Türkiye'de temsilcilikler açtığı ve firma ortaklıklarına gittiklerini belirtiyor. Rusya Ekonomik Kalkınma Bakanı Maxim Reşetnikov, paralel ithalat kapsamında ülkeye getirilen ürünlerin toplam hacminin dört milyar dolara yaklaştığını açıkladı. Lojistik sektörü temsilcileri paralel ithalatın ağırlıklı olarak Türkiye'de şirket kuran Rus yatırımcılar aracılığıyla yapıldığını ifade ediyor. Verilen bilgilere göre Rus iş insanları vatandaşlık almak için Türkiye'de gayrimenkul satın alıyor, yerel bir şirket kuruyor. Böylece Uzak Doğu ya da Avrupa Birliği gibi ülkelerden ithal ettiği ürünleri Türkiye'de şirketi üzerinden Rusya'ya gönderiyor. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.